Casino Regal kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu giriş kimin girişi? Şerefsizin girişi diye girmem. Ben maça. Regal'e maçayla sinek uyar mı? Ben onu düşünüyorum.
Ben on sekiz yıllık Şiva. Böyle olur mu?
Gerçekten gerçekten çok iyi. Bak. Bak.
Eyvah.
Bak. Bak.
Eyvah.
Nerede bak? Şuradan alıyorsun ya.
Ne?
otuz birde dahil ediyorsun.
E, mi.
Şöyle yapıyorsun. Kaç bastık?
Oldu.
Bir de şöyle.
Mi.
Mi bak. Olabilitesi var.
Hocam biz ne yapıyoruz? Neredeyiz ama?
Tabii.
Anlat ne tabii abi. Anlat, ne olduk biz?
Hızlı başladım. Hocam bir senin seyahatinden dolayı. E ben de bu
Ya benim saat, senin seyahatinden derken hani seyahatinden derken arabadan Seat Leon mu yoksa on dört attı hocam, gördüm.
otuz bire de bastım özellikle.
Evet.
on dörde niye basmadım?
Ama otuz bire basmayacaksın, çekeceksin.
Doğru.
Doğru. Hocam ya seyahatinden dolayı derken hani bende Seat mı var? Seat Ibiza, Seat e, Leon, Seat e, neydi?
Toledo.
Toledo, Ateca, Aztek, Dust iki, Inferno sayayım mı daha?
Ateca. Aa. Fernando jant modeli var. Ha.
Var var var. Hocam Inferno şey demek, e, geleneksel Hindu kültüründe
Hocam o senin mikrofon mu böyle bir delikli telli güzel yapmışsın çünkü.
e, hocam yok, e, birazcık okşadım ya. Ha sen neyden elimdekinden bahsediyorsun? Pardon. Hocam bir de birle başladım ben. Kendi adıma konuşuyorum. Bu kadar basit. Kendi adıma. Kendi payına amınıyım.
Hadi bakalım elden gel paşa.
Hadi bakalım buraya. Buraya. Mesaj geldi hocam, çok pardon. <laughs> Sanki. Hocam mouse sende.
Evet. Hocam yeni kanaldayız. Konuşalım hocam.
Sen oynuyorsun hocam, oyna.
Hocam oynayamam şu an.
Oyna hadi.
Ne oynayacağım hocam?
Hocam oyna istediğin gibi.
Hocam o zaman şöyle. Şöyle yaptım. Hocam bir konuşacağım. Bir, bir kalsın bir.
Buyur hocam.
Hızlı oynamak istemedim.
Hı hı.
Evet. Casino Regal kanalımız. Yeni kanal ismimiz.
Evet, hoş geldik arkadaşlar. Bizi tanıyan herkesten yorum bekliyorum, yorum.
Yorum bekliyoruz arkadaşlar. Ve Casino Regal kanalımıza abone olup
Hocam bir otuz iki almamışsın.
abone olup like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Hep birlikte omunu hak edemek için sizleri bekliyoruz.
Ve eski günlere kavuşmak amacımız. Oynadığımız güvenli siteler de açıklama kısmında. Yanlışa bizim artık şeyimiz yok, tahammülümüz yok hocam.
Yok hocam.
Biz doğru kişilerle yola devam ediyoruz.
Bu hayatta kim size yanlış yaptıysa onun anasını avradını diye girmek istiyorum.
<laughs> Tövbe hocam yok. Analar kutsaldır. Bacılar kutsalın kızıdır.
Hocam misal veriyorum ben zaten.
Ha, ha.
Hocam şimdi birisi şurada bizi izleyenden birisine yanlış yaptıysa anasını avradını demeyecek mi o adam? Ben onun yerine girdim. Ben sizin yerinize günaha girdim. Ben çünkü hakkı aranım.
Günah. Aynen. Sen çok hakkaniyetli bir adamsın. Senin hakkın hakkı mı?
Benim aha, yok ben hakkı aranım.
Hakkan mı yoksa? Hakkan. Hakkan Hakkan. Hakkı mı Hakkan mı ne ismi senin?
Hakkan Isildur.
Hakkan İsildir. Ha. İsildir. Normalde İsildir. Sen Karadeniz olduğun için İsildir mu?
Dur. Dur.
Ee, o da doğru.
Ben Trabzon'un şeyde Gürcistan'a bakan bir cephesinde.
<laughs> Ön cephe mi oluyor?
Evet Gürcü. Yeah.
Eee.
Isildur. Eh.
Ee, İsildir, İsildir. Ha, ha bilirim orayı ha.
Eh.
E, bilirim, bilirim.
He, o şey var orada. E, Say bahsesi. E, Say tarlası var.
<laughs> Eee var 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 var.
E, say tarlasında büyüdük.
Zay zay zay. Zay Dallasi.
E, say sesle büyüdük. E. Evet.
Eee.
Şive komedisinden sonra oyunumuza geri dönebiliriz.
<laughs> Siktiler bizi.
otuz geldi.
Bu da seks komedisiydi.
<laughs>
<laughs> Şive değildi de. Şivesi sensin aşkın. Bu da senin.
Bak sana ciddi anlamda bir şey söylüyorum. Bak bana burada e, sülaleme küfür etsinler.
Buyurun.
Senin sesine küfür edemezler.
Ama gerçekten zaten benim sesimi bildikleri için hani konservatuar mezunu bir ses olduğu için bu
Gerçek anlamda diyorum. Bugün bak bugün yolda şarkı söylüyordum mesela. Bana dedi, demedim orada sizin ben kafanız. Döndüm mü diyorum ama sana birisi dedi ki ya sesine dedi.
yok. Yok. Ya Dido. Dido.
Dido anam dido.
Dido anam Dido.
Ya senin yanında şarkı söylemek bile bana çok acayip vokalin gibi hissettiriyor.
Doğru vokalim.
Aldım bazukayı nasıl sıkıyordum herifin kafasına.
Fena bir şey. Allah.
Öyle şey yapmasın.
Öyle
Hocam şu boş yapmadan durabilir miyiz?
yok.
Yaşayabilir miyiz?
Yok. Ben yapamam ama böyle kayarım. Boş yapmadan duramam. Bir de para kazanmadan duramam.
Allah Allah. Bu ne alaka ya?
Geldi yeni geldi o. Yeni getirttirdik onu hocam.
Bu ne ya? Toptan anlıyor musun?
Oo, iyi topçu. İyi topçu.
Yok be, park, parkurcu bu ya.
Tabii. Yok be abi gözünü seveyim. Üç sene oynadım ben onunla. Karın tokluğuna.
Şimdi altı komşu yaptığının farkındayım.
Tabii. Ne yapma?
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. otuz altı sırasına benim için iki yüz elli lira bas. Hiçbir şey kaybetmeyeceksin çünkü. Unutma. Unutturma. Unutma ki.
Unutma. Unutulanlar asla ama asla unutanları unutmazlar.
Arkadaşlar bak Sinek hocam koydu çok güzel. İyi para kazanacağız. Ama benim otuz altı sırasını koydurmam ekstra bir para kazandıracak bize.
Ya bırak. Şansını sokayım harbiden. Top da beşten çıktı ha. Ondan çıktı.
Beni be, hocam bizi şimdi beş mi ilgilenirse on yedi. Biz yirmi dörde bakacağız.
<laughs>
yirmi dördün yanında kaç para var? dokuz yüz lira para var.
En kötü.
Evet.
En kötü abi.
Ee.
En kötü aldık yani. Ne yapalım? beş bin mi verek yani? İşte ise şöyle güzelinden bir. Hadi bakalım. Arada ara gazda yapabiliyorum hocam. Nefesim ciğerim ona böyle bağlı.
Hocam sen çok sigara içiyorsun.
Var.
Sende bütün kötü alışkanlıklar var.
Var.
Arkadaşlar geçen ee, kız istemeye gittik Yener'e. Babası soruyor. Alkol var mı? Var. Sigara var mı? Var. Kumar var mı? Var. Oradan atladık babası. Ha dedi her şey vardır da bir tek karı eksiktir he. <laughs> Nasıl?
<laughs>
Çıkalarla Türkiye buraya amına koyayım. Eee o da doğru. yedi bin iki yüz mi? yüz lira. Vay ananı sikeyim. üç otuz ha buraya ha buraya her yerden alacağız onu.
Hocam sen olsan bizi izler misin ya? Ben şu şive komedisinden sonra belki bir sesimizi kısabilirim.
Vallahi izlerim. Vallahi izlerim. Vallahi izlerim vallahi.
Ama hocam ama ama bizim burada bir e, geçmişimiz var.
Çekerek izlerim hem de. Şey severek. Severek izlerim.
Bizim bir portföyümüz var burada.
<laughs> Var.
<laughs> Esneyecektim de esneyemedim.
<laughs> Alkol mü işte? Alkol aldım. Hocam biz boş bir kanalız. Bizden bizden daha dolu bir şey bekleyemezler. Ne bekliyor bizden?
Dolu vereceğimiz işte beş bin lira on bin lira verin.
Bizden bilgi bekliyorsa Barış Özcan'ı izlesinler. Efendilik istiyorsa Beyazıt Öztürk. Ama taktik istiyorlarsa Casino Brothers.
Ya ne bırakırsın ya.
Yürü be. Allah'ına kurban.
R- Regal. Regal.
yirmi iki at. Hocam Casino Brothers, Casino Regal.
Regal. Regal.
Bunlar şey gibi düşün. T V sekizde T V sekiz buçuk. Bunlar kardeş kardeş.
Regal. Regal. Evet arkadaşlar. Gariban kendi nick mi olur ya?
Gariban siken, gariban, yürü be gariban. Kim tutar seni gariban?
Şunu da vuracaksın ha.
Onu vurmak lazım.
Evet arkadaşlar bu arada İbrahimovic ha. <laughs> Yakın pan yapmasınlar benim sinirim bozuldu.
Ananı sikeyim yakın <laughs> Yakın pan. Yakın pan dedi amına koyayım King Kong.
Doğrusu ne onun?
Yakın çekim.
Yakın pan ne demek?
Hocam pan tilt. Biri sağa sola, biri yukarı aşağı. Hatırladığım kadarıyla gol olur.
O zaman yukarı pan mı denilir?
Şu futbolu biliyor muyum?
Biliyorsun da yukarı pan mı denilir o zaman? Neye pan denir?
Ee, hocam galiba pan
Demi.
sağa sola yani sağ.
Sağ pan.
Yanı, yanımsal hareketler pan.
Hocam benim dediğim, benim dediğimle kalsın bu muhabbet bence.
Hocam
Hocam onu ben, hocam, onu ben de yaparım hocam.
Hocam.
Evet. Bu arada arkadaşlar Casino Regal kanalımıza gerçekten abone olup like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Eski Casino Brothers kanalını
Ay tövbe estağfirullah.
geri getireceğiz. Sizin sayenizde bu arada oynadığımız güvenli siteler açıklama kısmında yer almakta. Evet abi yirmi iki yirmi yedi hop oradan yapar sana bir de oradan iki. Ee, şimdi bakalım ne yapar? dört yapar. Yo dört yapmaz hocam. yirmi altı on sekiz tarafı. Yani sıfırdan baktığında sıfırın solundan itibaren ki olan yere mi bastın hocam sadece? Geri alamıyor muyuz? Evet hocam orayı bekliyordum da yani sıfır orada. Ne kadar ne kadar güvenilir bilmiyorum. Sıfırın solunu buradan iyice izleyeceğiz. Bakalım. Hadi geç oğlum orayı. Dur orada. Dur orada. Dur dur.
Bu kadar işte be. Çok güzel oldu. Geçen el beklediğimizi bu el attı hocam.
Veririm hocam. Şu rakam işini seviyorum.
Seviyesi.
Sayı da veririm. Rakam da veririm lan. Hmm, kız.
Kız. O kız. Kalp neydi hocam? Kız.
Yanık.
Yanık. Kız yanık.
Evet. sekizde başladık hocam. yedi ile bitirdik. Bence günün güzel bir karı. Bu arada arkadaşlar Casino Regal kanalımıza gene abone olup like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Oynadığımız güvenli siteler açıklama kısmında yer alıyor. Dercesine bir o kadar da percesine
Bir o kadar da pençesine. Gene kaydık.
yanık.
Gene kaydık hocam.
on bin lira da buradan bir aldık arkadaşlar.
Gene kaydık.
on bin.
Gene bitti mi hocam? Yeter mi?
Hocam bir bakayım bir.
Ya oyna diyorsan oynarım.
Bir bakacağım.
Yukarı aşağı yani. Her şey pardon. Ya ne kadar terbiyesizim ya. Bu benim terbiyesizim ne olacak? En baştayız en başta. Bu aşk başka.
Bu aşk başka. Hocam o zaman ben senin için. Ben senin için. Bak bak hayır. Beklenmedik sayı gelecek. Beklenmedik.
Hocam benim için otuz bire bir asıl ya bir şey olmaz ya.
Olmaz hocam. sekiz on altı bitti.
Ya hocam bir şey olmaz ya.
sekiz. Ne? sekiz on.
Pardon tamam tamam.
Bak şimdi diyeceksin ki bir ne alaka abi? Gör abi niye alaka? Al. Bir ne alaka abi? Abi yirmi dörtten sonra bir ne alaka? Al gör abi biri.
Ne oldu hocam?
Hocam şu şöyle bir kere e, Dalgaya vurunca olmuyor. Bir kere dalgaya vurup da e, o zaman acır ama dalgaya vurursan.
<laughs> İşte sonunda işte bu adamı da benzettim.
Senin kadar pislikleşebildi.
Bu adamı da benzettim.
Hocam dalgaya vurup hani desem de gelse çok güzel olacak ama tabii kafayı kırdığımızda.
Hı hı. Doğru. Gariban e, neyse. Hadi bakalım.
Evet. Memnun musun hocam videodan?
Hocam hiç olmadığı kadar özlemişim. Çok küfürlü olduysa affola. Gerçekten ee, YouTube'u özlemişim.
Ama bu e, video çekmemenin patlamalığına.
Onu fark ettim. Aynen aynen aynen. Yavaş yavaş kendimize ee, freni basacağız. Sizleri özlemişim. Kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Yenerim. Söz sende.
Evet arkadaşlar. Eski Casino Brothers günlerine geri dönmek için sizin abone olup like atıp yorum yapmana ihtiyacımız var. Ee, oynadığımız güvenli siteler açıklama kısmında arkadaşlar o, o sizin tabi tercihinize bağlı. Bizim için önemli olan dediğim gibi eski Casino Brothers günlerine geri dönmek. O güzel abone kitlesini, büyük abone kitlesini yakalamak bizim için daha değerli. Herkesi öpüyorum. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.